Yetimler. Sadece yetim olanların girebildiği bir suç örgütü. 6 kişiden oluşuyorlar. Hepsi yetim. Başlarında Yakup Karaşan var. Elebaşı o. Onlar ona Yakup Baba diyorlar.
Peki diğer beşi kim?
Cemil Hacı Begoviç, Yakup Baba denilen adamın en eski arkadaşı, sağ kolu. Organizasyonu sağladığını düşünüyoruz. Sadık Güleryüz, eğlence mekanları, gece hayatına bakıyor. Sungur Bilava, başta kaçakçılık, kara para işinde. Kadir Yanık, silah kaçakçısı. Ve Eşref Tek, sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın birçok yerinde otelleri ve tabii kumarhaneleri var. Örgütün en tehlikeli, en kurnaz, en acımasız üyesi diyebiliriz kendine.
Madem hepsini tanıyoruz, niye yakalayamıyoruz?
Çünkü neyi nasıl yaptıklarını bilmiyoruz.